Sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Erzurum dağlarındayız. Ne işimiz var burada? Meşhur çaşır mantarı toplamaya geldik. Nadir bulunan bir mantar. Çok kolay ele geçmiyor. Ama çok kaliteli bir mantar. Bu şekilde dere yatağı içerisinde bulma şansımız biraz daha fazlaydı. Çünkü bu şekilde sık ağaçlık dere yataklarına bu bölgeye mantar aramaya gelen insanlar pek yaklaşmıyorlar. Çünkü bu bölgede ciddi anlamda bir ayı popülasyonu var. Haklı olarak insanlar korkuyorlar ve bu sık ağaçlık bölgelere yaklaşmıyorlar. Biz bugün biraz cesaretimizi topladık. Ayı bizi ellemez diye düşündük ya da. <laughs> Dere yatağından devam ederken karşı yamaçtan tahmin ediyorum belki de 100 metreye yakın bir mesafeden çaşır mantarını gördük. Çünkü çaşır mantarı süt gibi beyaz arkadaşlar. Uzak mesafeden bile belli olabiliyor. Şimdi bu mantarı hemen burada ilk elden doğal ortamından koparırken bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Mantarımız burada. Karşı yamaçtan gelirken derenin bu karşı kıyısında, yani 100 metre gibi bir mesafeden mantarın yerini tespit ettik arkadaşlar. Evet. Kameraman Bey, sizi bu açıya alalım. Buradan gelin. Orijinal meşhur Erzurum dağlarının çaşır mantarı. Evet, bunu buradan şimdi yerinden zedelemeden, evet. Mantarımız bu arkadaşlar. Sezon sonu aslında. Bu sene çok da fazla olmadı. Yani arazide 3 saat 4 saat gezen insanlar 1 kilo topladıkları zaman kendilerini şanslı saydılar. Biz bugün 2 kilo kadar bulduk. Ama tabii bu tehlikeli dere yataklarına da girdik. <laughs> Evet. Bunu tereyağında kızarttığımız zaman arkadaşlar, orijinal köy tereyağında müthiş bir lezzeti oluyor. Yani o iç tarafı da beyaz bunun, gördüğünüz gibi.
Marketlerden ya da pazarlardan almış olduğunuz kültür mantarıyla yakından uzaktan lezzet olarak ilgisi yok. Çok daha orijinal bir lezzeti var. Çok daha aromalı. Bunlardan bir miktar buzlukta haşladıktan sonra saklayacağım. Erzurum'a yanıma beni ziyarete gelen arkadaşlara bu özel mantardan ikram edeceğim arkadaşlar. Misafirin başımızın üzerinde yeri var. Güzel bir ikram olacağına eminim yani. Evet. Bu mantarı bulmak için bayağı gezdik arkadaşlar. Akşam güneş batana kadar <laughs> inat ettim. Büyük boy bir mantar bulmaya niyetliydim. En sonunda sabırla aramanın mükafatını almış olduk. Oldukça büyük boy bir çaşır mantarı. Şimdi bunu bıçakla buradan alalım. Evet. Kökünü orada bırakıyorum ki seneye gene aynı yerden bu güzel mantar çıksın arkadaşlar. Evet. Bir kişi doyurur Aydın.
Doyurur.
Evet. Diğerini alalım.
Maşallah.
Av sezonu kapalı olabilir ama mantar sezonu açık.
Açık.
Evet, rastgele.
Ha.